Selamünaleyküm. Bugün günlerden cuma, herkese hayırlı cumalar. Toros karbüratörünü elden geçireceğiz. Sibop ayarı, platinin ayarı, ateşleme sistemine bakacağız. Araba safkan benzinli, güzelce ayarlamadan yapacağız. Yasin, başla bunu sökme. Bak ne yapacaksın? Geçen şuradan sökeceksin, tamam mı? Ondan sonra şunu sökeceksin, buraya alacaksın. Tamam. Hadi bakalım. Bire bismillah. Buralar hava tutacak, unutturma abi, tamam mı? Yasin geç bakalım içeri, gaz vermeden değdir bırak. Aynen. Çok uzun. Basacağım, bırakacaksın. Bir daha yap. Tamam. Yani kontağı göstermesi yeterli. O derece maşallah. Şanzıman yağı da akmış. Bu sürekli bak yarım devraj yapıldığı için ayağın üstünde bekletiyorsun. Yanmış, kavrulmuş volan, taşlanacak. Balata da kalmamış. Yasin Aga. Temizle bakalım, temizle. Yasin. Utangaç Yasin.